Baba, iyi olacaksın. Bak ben de buradayım. Her şey yoluna girecek, tamam mı? İyi değil mi durumu?
Sakin olun.
Ah baba.
Alo İlhan. Bak baban...
Maraşlı seni bana Allah gönderdi. Yetiş, başım belada.
Hayırdır, ne oldu?
Peşimde adamlar var. Dolanıp duruyorum ama atlatamadım bir türlü. Öldürecekler beni Maraşlı.
Dur sakin ol, kim öldürecek seni?
İşler karıştı Maraşlı. Ne olur yardım et.
Tamam tamam, sen bana bir konum at, geliyorum ben hemen hadi.
Tamam.
Hastanın durumu nedir?
Nabız 50, ventriküler taşikardiden MI'ye geçirdi. Spontan solunum 60, MI geçiriyor muhtemelen, adrenalin 2 miligram verildi.
Alo Firuzan. Firuzan babam. Babam kalp krizi geçirdi.
Hastaya kaç doz adrenalin verildi?
32 siklus 2 miligramlık bir kere verildi.
Bir doz daha yapalım.
Nereye kayboldu lan bu? Dur, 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 dur. Geri gel. Gel geri. Orada. Gir şuraya. Gir, gir, gir. Sen arka tarafa bak. Her yeri arayın.
Maraşlı neredesin? Adamlar buldu beni.
Varmak üzereyim, dayan biraz daha.
Nasıl dayanayım? Silahları var.
Tamam kapat kapat, varmak üzereyim, geldim hadi.
Pudra şekeri. Kaçma boşuna oğlum, senin sonun belli. İlhan Bey.
İlhan kardeş iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Kim bunlar peki? Savaşın adamlar der herhalde.
Yok değil. Acar diye bir herifin oğlu.
Hacer kim?
Uyuşturucu satıcısı. Savaşın ortağı gibi bir şey.
İlhan kardeş sen iyisin değil mi? Kafana bir darbe falan olmadı.
Sorma Maraşlı. İşler çok karıştı.
Sormuş farz et. Anlat bakayım ne oldu?
Ne anlatayım be Maraşlı? Bu Ozan şerefsizliğiyle savaş işbirliği yapıp bitirdiler beni.
Mahur.
Abi.
Durumu nasıl? Doktor nerede?
Bilmiyorum. Müdahale ediyorlar hala içeride.
Neredeydiniz? Nasıl oldu peki?
Firuzan böyle peş peşe sorular sorarak babamı iyileştiremezsin.
Allah'ım, Allah'ım ne olur Azize bir şey olmasın lütfen.
Biz mezarlıktaydık. Konuşuyorduk. Öyle birden yere yığıldı.
Tamam, tamam. Yalnız mı geldin sen? Maraşlı nerede?
Bilmiyorum, takip ediyordu o da ama gelmedi. Abi babama bir şey olmayacak değil mi?
Olmayacak, olmayacak. Merak etme sen. Babam güçlüdür.
Güçlüydü. Sayenizde zar zor nefes alıyor. El birliğiyle öldürdünüz onu.
Saçma sapan konuşma lütfen Firuzan.
Yalan mı? Kaç gündür bir nasılsınız diye bile sormadınız adama. Anca kavga gürültü. Her şeyden onu sorumlu tuttunuz. Alın işte şimdi de ölüyor.
Yeter artık Firuzan! İlhan'a haber verdin mi?
Hayır.
Tamam. Tamam.